Evet, merhabalar. Excel programını anlatmaya başlıyorum. Excel programı bilgisayarlarda e, Office paketinin içerisinde olarak genelde kuruluyor. E, Office programlarını biz daha önceden Word ve PowerPoint'te öğrenmiştik. Şimdi de e, Excel'e başlayacağız. Excel'e başlamak için öncelikle bilgisayarımda Excel'in kurulu olup olmadığını bir kontrol etmek istiyorum. E, bu ben Windows on kullandığım için aşağı tarafta sol alt köşede bir arama için büyüteç sembolü var. Daha farklı versiyonlarda da yine genelde büyüteç sembolü arama için kullanılır. Buraya Excel yazdığım anda bakın benim bilgisayarımda Excel iki bin on üç versiyonunun kurulu olduğunu görüyorum. Buraya tıklayarak açabilirim. Bir diğer açma yöntemi bilgisayarımızın üzerinde sağa tıklayarak, masaüstü menümüzde sağa tıklayarak yeni seçeneğine gelip buradan Microsoft Excel çalışma sayfasını tıkladığımızda masa üstünde bu şekilde bir sayfa hazır olacak. İsmini değiştirebiliriz ve buraya tıklayarak sayfamıza giriş yapıp ve işlemlerimize başlayabiliriz. Excel'i açtığımızda daha önce Word'de, PowerPoint'te gördüğümüz gibi bembeyaz bir sayfa ile karşılaşmıyoruz. Ekranımızda çizgiler var. Ee, yukarıda dosya, giriş, ekle, sayfa düzeni gibi menüler var. Ve araç çubuklarımız, yine çeşitli araçlarımız. Bazıları bize çok tanıdık geliyor. Örneğin yazımızın tipini, yazımızın boyutunu ayarlama, hizalama işlemleri, kalın, italik, altı çizili yazma, dolgu rengi, yazı rengi. Bunlar tanıdık ama bazıları ilk defa karşılaştığımız araçlar. İlerleyen zamanlarda bunları da tekrar ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Excel'de ben bu çalışma alanını biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Word'de ve PowerPoint'te olduğu gibi sağ alt köşeden artı sembolüne tıklayarak yakınlaştırdım. Kaydırma çubuğuyla biraz daha yukarıya alıyorum ve sola kaydırıyorum. Ee, gördüğünüz gibi yukarıda A, B, C, D gibi alfabetik olarak sıralanmış harfleri, sol tarafta da bir, iki, üç, dört, beş diye sıralı giden sayıları görüyorum. Burada C ile gösterilen bölüm sütun ismini alır. C ile gösterilen bölüm, bakın B sütunu, D sütunu, E sütunu, uzunlamasına olarak gösterilen bu bölümlere biz sütun diyoruz. Bir de satırlarımız var. Bunlar işte sayılarla ifade ediliyor. Buraya tıkladığımda bakın dört numaralı satırı komple seçmiş oldum. Ee, sütun ve satırların kesiştiği bu noktalarda ise şöyle bir turuncu renk yapalım. Karışımları olduğunu göstermek adına hücrelerimiz oluşuyor. Bakın uzunlamasına Alt alta yer alanlar bunlar satırlar. Uzun uzun şuradakiler de sütun. Sütun ve satırların kesiştiği noktalardaki şu kutucukları da biz hücre diyoruz. Hücrelerimiz bir sürü. Biz bu hücreleri ayırt edebilmek için hücrelerimizin birer e, ismi var çocuklar. Bu isimler, adresler daha doğrusu, e, sütun ve satır isimleriyle birlikte adlandırılır. Nasıl ki yukarıya baktığımızda C sütunu dört numaralı satır. Yani bu hücrenin ismi C dört. Sol üst köşede görebiliyorsunuz C dört. Burada bir ad kutusu, yani daha doğrusu bir adres alanı var. Burada hücremin ismini görebiliyorum. Şuradaki formül alanında ise hücrenin içerisinde yazılı olan değeri görebiliyorum. Peki şurada alt tarafta sayfa bir, sayfa iki yazan bölümlerin yanında bir artı işareti görüyorsunuz. Excel'de çalışma kitabı mantığı vardır. Farklı sayfalar ekleyebilirsiniz. Hemen yeni bir sayfa oluşturmak için artı işaretine bastım. Bakın ekran yine küçük geldi. Birazcık sizin için yakınlaştıracağım. Çalışma alanımı yakınlaştıracağım. Şimdi burada birkaç tane hücreyi birlikte bakalım. Şu an bulunduğum hücre, bakın yukarıda B, sol tarafta dört yazıyor. B dört. Burası D üç. Şu, şu alandan da takip edebilirsiniz. D üç. Yine başka bir hücreye tıklayalım. Bakın üst tarafta E, sol tarafta yedi. Özellikle satranç oynayanların çok aşina olacakları bir adresleme şekli bu. Bu şekilde hücrelerimizi isimlendirebiliyoruz. Hücrelerimizi isimlendirdik. Şimdi yeni bir sayfa daha açmak istiyorum. Excel'in başka bir özelliğinden daha bahsedeceğim. Excel'in bize sağladığı yine özelliklerden diyeyim. E, işimizi özellikle tablo hazırlarken çok kolaylaştıran bir özelliği de otomatik tamamlama sistemidir. Buraya pazartesi yazdım. Sağ alt köşeye geldiğimde bakın minicik bir kutu var. Mouse'umu buraya getirdiğim anda işareti değişiyor. Basılı tutup aşağı doğru çektiğimde ise haftanın günlerinin sıralandığını gördüm. Aynı şekilde ayları da yapabilir miyim acaba? Ocak ayını yazdım. Sağ alt köşeye geldim. Bakın mouse'umun işareti boş bir kare, boş bir artı işaretiyken buraya geldiğinde inceldi, bir artı işareti oluştu. Aşağı doğru çektiğimde ayları sıraladı. Peki bu her şey için geçerli mi? Ben Elif yazdığımda acaba sağ alt köşeden devam ettirdiğimde bakın sadece burada yazılı olan kelimeyi tamamladı. Pazartesi, haftanın günleri Excel içerisinde tanımlı olduğu için, yine aylar tanımlı olduğu için onları tamamladı, ilerletti. Sayılar için bu geçerli mi? Bir yazdım, sağ alt köşeye geldim, ilerletiyorum bakın.
Hepsini bir yaptı. Peki acaba sıralı olarak sayabilir miyim? bir, iki, üç, dört. Bunun için yapmam gereken çok basit bir işlem var. Birinci hücreye bir yazdım. Bir alt ya da isterseniz sağ tarafa da olabilir. iki yazdım. Bakın bir ve iki yazdıktan sonra iki hücreyi birden seçmeliyim. Seçtikten sonra sağ alt köşeye gelip devam ettirdiğimde ilerlediğini göreceğim. Neden iki hücreyi birden seçmeliyim? Yani birden sonra belki iki gelmeyecek, üç gelecek. Artış miktarını farklı bir şekilde de belirtebiliriz. Bakın ikisini seçtikten sonra artık tek sayıları sıraladığını göreceğim. İlla bir ile başlamak zorunda mıyım? Hayır. yedi, on dört. Bakın ikisini birden seçip sağ alt köşeden devam ettirebilirim. Tarihler için de bu geçerli mi? Diyelim ki rastgele bir tarih yazıyorum şu an ekrana. Geçtiğimiz günlerden bir tarih. Enter'a bastım. Şimdi bu tarihin sağ alt köşesine geldiğimde tarihi de sıralı olarak ilerlettiğini göreceğim. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.